Final. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's nasıl oynandığını açıklıyorum. Hadi o zaman başlayalım. Ya bir kapatın. İlk görev bu telefonu kapatmak. Bakıyorsun. Bizim bilgisayar biraz bozuk olduğu için pek görmüyor. Abi şimdi az sonra giderler. Öleceğiz. Öleceğiz kesin. Bakıyorsun kameralara. Böyle çeker geldiği zamanlarda da bir şey anlatmaya çalışacağım. Bakalım anlatabileceğim mi? Gidiyor mu? Gidiyor mu bakalım. Gidiyor mu? Gidiyor mu bakalım. Gidiyor mu? Gidiyor mu bakalım. Gidiyor mu bakalım. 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 Bakalım lütfen. Böyle sadece birinci bölümünü bitireceğim. Yani Nightmare'ı. Gitti mi? Gitmemiştir inşallah. Ne daha gitmemiş. Gitti Allah. Şimdi devreye geçtik. Yok. Devre. Biraz da kamera kayıtlarına bakın tabii. Kamera kayıtlarını ihmal etmeyin. İhmal ederseniz öyle olursunuz. Ya. O ne lan? Doberman mısınız siz kardeşim? Kamera. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan kardeş? Ne oldu, beğenemedin mi? Ne beğenemedin mi? Oyunu biliyorum zaten. Ne oldu kardeş? Beğenmedin mi yoksa? Orada pis pis neden dikiliyor? Bir de pis pis bana bakıyor. Ama sen kabadayı mısın? Kabadayı mı bu? Ah, böyle kaçarsın işte.
Ha, şimdi onu da gösterdim size nasıl yapıldığını. Şimdi Night'a Chica gittiği zaman yani buraya açmaya çalışacaksınız. Çünkü Chica özellikle buradan geliyor. Chica geldiği zaman yani hep buraya Night yapıp Chica geldiği zaman üzerine kapı yapıp Night'ı da kapatacaksınız. Çünkü Night en başta neden Night açıyoruz derseniz de yani Chica'yı daha rahat görebilmek için. Kamera karışmıyorum hemen. Kamera yok. Ya abi yine mi ya? Yine mi geliyorsun sen? Bir gider misin? Abi. Bu bölümde Foxy var mıydı? Bu turda. Yoktu. Buna şey neden? Foxy gitti mi lan yoksa? Gitmiş olmasın arkadaşlar. Şunu da kapat. Bakıyoruz, hazır mısınız? Kamera 7. O bu da yok. Tamam, Chica yok. Sıkıntı yok artık. Chica olmadığı için sıkıntı yok. Anam. Geliyor lan. Bittik. Foxy geliyor.
Foxy geliyorlar. Foxy geliyor. Bu bölümde Foxy var mıydı? Hadi lan. Kesin burada Foxy. Gidiyorum ben. Foxy burada kesin. Ya hadi. Ya şu an Foxy gelmiyor. Sıkıntı yok o yüzden. Bu ışık neden yanmıyor? Dur bir. Orası benim yerim mi? Dur dur dur. Orası benim yerim değil mi? Ya abi reklam. Şu reklam gelmesinden nefret alıyor musunuz? Foxy'nin yeri neden kapalı? Foxy yerine mi gitti? Foxy yuvasına gitti sana. 5 ay mı oldu? Hadi lütfen lütfen 6 ay mı olsun? 6 ay mı? 6 ay mı? 6 ay mı? Lütfen lütfen. Al, al, al. Bu arada bu turu bitirdikten sonra daha da video çekmem. Çünkü abi çok zor oyun. Dur ne? O orada mı? Şurada mı? Nerede? Chica nerede lan? Chica geldi mi? Tamam gelmedi. Güzel. Hadi lan 5 ay mı? 6 ay mı olsan ama. Ya hadi 6 ay mı ol lütfen. Kankam lütfen 6 ay mı olur musun artık? İşte bu! İşte bu!
İşte bu all time oldu. Kazandık. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoma like yapıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ben her şeyi yedim.